Şehit! Omza! Cenaze yürüyüşü! Marş!
İsmail Karataş'ın manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu. Piyade Uzman Çavuş İsmail Karataş, 20 Mayıs 9 Ekim 2019 tarihleri arasında Piyade Okul Komutanlığı'ndaki eğitimini müteakip 10 Ekim 2019'da Şırnak 6. Komando Tugay Komutanlığı emrinde göreve başlamıştır.
Bunlar ezanlar dinmesin, bayraklar inmesin, ırzımız ve namusumuz korunsun diye şehit oldular, hayatlarını feda ettiler. Etrafımızı görüyoruz. Burada huzur içerisinde yaşıyorsak bu şehitlerin yüzü suyu hürmetnedir. Bunlar hayatlarını bizim için, çocuklarımız için, geleceğimiz için, ırzımızın ve namusumuzun muhafazası ve müdafası için hayatlarını feda ettiler.
Kimsesizlerin, mağdurların, ümitsizlerin yurdu olan memleketimizi her türlü bela ve musibetlerden, salgın hastalıklardan, fitne ve belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Namusu için, Kur'an-ı Mübin için seve seve şehit olan aziz şehitlerimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bizim şefaatlerine bizi nail eyle ya Rabbi. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. La illallah, Allahu Ekber.
نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها.